Evet efendim, programımızın birinci bölümünde G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı sevgili Kudret Ayyıldır'la beraberiz. Kudret merhabalar, nasılsın?
Merhaba Eren, keyifli yayınlar diliyorum. İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkürler Kudret, ben de çok iyiyim. Peki sence piyasalar nasıl? Yani şu anda e, küresel ölçekteki yaşanan gelişmeler piyasaları mutlu ediyor mu? Çünkü bugün gelmiş olduğumuz noktada özellikle Amerika cephesinde hem geçen haftaki e, istihdam verisinin pozitif e, olarak kabul edilmesi hem de dün itibariyle Amerika cephesinde biliyorsun I S M hizmet P M I verisi açıklandı ve kuvvetli bir data geldi aslında bakarsan. Yani hizmet sektörünün kuvvetli olduğunu gösteren bir veriydi. E şimdi tabii ki bu dataların gelmesiyle beraber e, yumuşak iniş senaryolarının çok daha fazla konuşulduğu bir ortamdayız. Hatta e, sen de dinlemişsindir, ben de bir miktar özetledim. Goldman Sachs'ın e, yapmış olduğu, Goldman Sachs'ın yapmış olduğu bir e, araştırma var. E, yani beş trilyon e, dolarlık yatırım fonları ve hedge fonların pozisyonlarına dair şöyle bir araştırma yapıyor ve daha çok ekonomiye hassas sektörlere talebin hala kuvvetli olduğu dile getiriliyor ve buradan da şu sonucu çıkartmışlar. Resesyon değil, piyasalar yumuşak iniş senaryosunu baz alıyor. Sen hangi senaryoyu baz alıyorsun?
Şimdi piyasalar puslu havada e, biraz kurt e, tavrını ortaya koyuyor. Çünkü e, gelen verilerle birlikte özellikle işin Fed'e ilişkin e, faiz tarafında iki bin yirmi üç yılı zirve beklentileri oynaklık artmaya devam ediyor. Nitekim on dört Aralık'taki Fed'in projeksiyonlarında F O M C üyelerinin işte önümüzdeki dönemki faiz beklentilerine kadar da bu oynaklık nispeten devam edecek. Zaten çok az bir süre kaldı. Haftaya sonuçları göreceğiz. Şimdi piyasalarda özellikle gelen veri setine biraz daha bu anlamda, e, farklı anlamlar yükleyebiliyor. Örnek veriyorum, e, tarım dışı istihdam rakamında iyi bir rakam geldi. E, dün I S M hizmet tarafında iyi rakam geldi. E, şimdi, e, faiz artışı yapılıyor. Enflasyona ilişkin mücadele anlamında bu kıymetli. Ama bir yandan da istihdam piyasasındaki mevcut konjonktürde öyle bir bozulma ibaresini çok net görmüyoruz. Her ne kadar Cuma günü tarım dışı istihdam ortalama saatlik kazançlara baktık, o popüler bir, e, data seti ama haftalık, e, çalışma saatlerinde bir miktar azalma var. Yani ücretler artıyor ama çalışma saatinde biraz azalma var. Bunu da belki de, e, göz ardı etmemek gerekiyor. Yani bu tarz iyimser veriler istihdam piyasasına ilişkin biraz olumsuz senaryoyu ister istemez ortadan kaldırdığı için de işte resesyon ve yumuşak iniş konuları, özellikle yumuşak iniş konuları bir miktar daha ön plana çıkmaya çalışıyor. Ama tabii yeni dönemde bu istihdam piyasasında bozulma devam edecek mi? Fed'in istediği, arzu ettiği boyutlara çıkacak mı, çıkmayacak mı? İster istemez Fed'in bu noktada faiz konusunda yüzde beş nokta yirmi beş zirve mi değil mi? Bunların cevaplarını, e, bulabilmemiz açısından da önemli olacaktır. Evet, Aralık toplantısı önemli ama ben iki bin yirmi üçün, e, Mart'taki ekonomik projeksiyonların en azından iki bin yirmi üçü yorumlayabilmek adına daha keskin yorumlar yapabilmek adına önemli olacağını söyleyebilirim.
Peki Kudret, şimdi Citi'nin de yapmış olduğu bir analiz var ve Citi aslına bakarsan Goldman Sachs'tan biraz daha farklı düşünüyor gibi geldi bana. Senin de yorumunu merak ediyorum. Çünkü Citi diyor ki A B D borsalarında pozisyonlanmanın ortalamanın altında olması nedeniyle diyor, pozisyonlanmaların ortalamanın altında olması sebebiyle son dönemde yaşanan yükselişin arkasındaki yatırımcı inancı sınırlı diyor. Yani benim buradan anladığım, bu son dönemdeki yükseliş hareketine çok fazla aldanmayın. Ee, tekrar e, bu yükseliş hareketi yerine keskin sayılabilecek, sert sayılabilecek ya da yumuşak herhangi bir tabir kullanılabilir ama düşüş hareketlerine bırakabilir. Mevcut ralliler çok güçlü değil tadında bir açıklaması var. Sen nasıl değerlendiriyorsun? Gerçekten öyle mi?
Tabii şimdi hani S and P beş yüzün ve Nasdaq tarafındaki şu anki rakamlardan misal yüzde yirmi aşağı düşse acaba bu bir korku mu işaret eder yoksa traderların tekrar böyle alım iştahını arttırabilir mi? Buna da bakmak lazım. Çünkü baktığımız zaman S and P beş yüz eğer bir benchmark göstergesi ise bu yıl üç bin beş yüzlere kadar düşüş kaydetti ki pandemi döneminden itibaren oluşan o panik havasına rağmen e, elli beş aylık üstel hareketli ortalama şu anda işte üç bin beş yüz elli civarlarından geçiyor. Onun altında kalıcı bir reaksiyonu izlememiştik. Yani üç bin beş yüzler o dip gördüğü zaman tam da o ortalamaya denk gelmişti ve gü-, dönüşü de manidardı. Bu anlamda aslında bence, e, Amerikan borsalarında en kötüsünün geride bırakıldığını ben söyleyebilirim. Ama tabii ki yani bu demek değil ki borsalarda bir düşüş olmayacak. Tabii ki olacak. Hele ki birkaç tane daha iyi veri görürsek ki istihdam piyasasındaki iyi ilerleme bu şekilde devam edecek olursa tabii ki belli başlı geri çekilmeler olur. Ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Yani biraz Amerikan borsalarına ve şiş-, e, şirketlerine bakarken bu seneki kayıplarının önümüzdeki dönemlerde ne kadar daha devam edebileceğini sorgulamak lazım. Çünkü zaten teknoloji şirketlerinde yüzde kırklara varan, e, aşağı yönlü hareketler izledik. Eğer iki bin yirmi dört normalleşme dönemi ve indirim dönemi ise o zaman bizim, e, global bir vizyon bakış açısıyla yurt dışındaki şirketlerin de portföylerimizde yer edinme dönemi olacaktır. Ha tabii buradan ne kadar aşağı yuka-, yukarı olur o tartışılır ama yani eğer uzun vadeli bir yatırımcıysa, e, kişiler global tarafta da bu tarz, e, çok ciddi negatif tarafta kalan şirketlere de bu tarz yatırımların yapılabileceği bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Ve şunu da ilave etmek istiyorum. Yatırım kararları öyle güllük gülistanlık zamanlarda alınmaz. Herkesin korktuğu zamanlarda neden korktuğunu bilerek ve geleceğe yönelik bir bakış açısıyla alınır. Bu da aslında, e, sizi diğer traderlardan çok önemli bir noktaya taşıyabilir. Bu anlamda bu tür, e, keskin kötü zamanları biraz daha farklı bir bakış açısıyla ilerlemek gerekiyor.
Kudret, dolar endeksinde yüz dört elli, yüz dört kırk seviyelerinin çok kritik olduğuna dair çok fazla analiz okuyorum ve gerçekten de dün itibariyle bu seviyeler oldukça yaklaşılmasının ardından yeniden yüz beş seviyesinin üzerine doğru bir e, yukarı hareketlenme söz konusu oldu. Nasıl değerlendiriyorsun? Yani önümüzdeki dönem itibariyle özellikle de Fed'in on dört Aralık tarihinde diyelim ki elli baz puanlık faiz arttırımı yaptı. Ki piyasalardaki şu anda e, kesin gözle bakılan bir konu bu aslında. Hani senaryo çizmeye gerek yok. Hemen hemen kesin gözle bakılıyor. Ve önümüzdeki yıl itibariyle de yirmi beşer baz puanlık faiz arttırımlarına gidilebileceğine ilişkin bir sinyal verdi. Bu durumda yüz dörtlerin de aşağı doğru kırılıp hatta yüz seviyesinin altında test etmesi muhtemel bir dolar endeksinden bahsetmemiz mümkün olabilir mi sence?
E, bence e, bu husus biraz zayıf bir ihtimal çünkü masanın diğer ayağında Avrupa Merkez Bankası bu tarzı bir şahin görüntüde kendisini bulamıyor. Nitekim hani enflasyonda zirve görüldüğü gibi böyle iyimser bir pozitif hava bile Avrupa Merkez Bankası'nın faiz konusundaki beklentileri bile şekillendirebiliyor ve aşağı çekmeye çalışıyor. Ve e, nitekim enflasyonda hani zirveye yakınız gibi biraz daha böyle umutvari konuşmalar da görebiliyoruz. Ama Avrupa'nın içinde bulunmuş olduğu enerji bağımlılığı konusunda atamadığı adımlar, enflasyon ve faiz arasındaki makas, e, bunları da biraz daraltmak gerektiği için Avrupa'nın aslında bu noktada biraz daha şahin bir görüntüde olması lazım ama hani sanki ilk baştaki o, e, mesajları biraz sanki geri alıyormuş gibi bir hava var. Eğer E C B bu noktada işin içinden sıyrılır ve biraz daha şahin bir görüntü oluşturabilirse, evet dediğin gibi yüzlere kadar bir geri çekilme ihtimalinden bahsedebiliriz. Ama E C B bu izlenimi, e, ben kendi, e, düşünceme göre vermiyor. Vermediği için de dolar endeksindeki düşüşler sınırlanıyor. Yani bu ş-, burada şuna dikkat etmek lazım. Ben daha önceki yayında da sana, e, izah etmiştim. Aslında Fed E C B'yi ipten aldı. Çünkü son dönemdeki o şahin tavrındaki yumuşak tavır, e, dolar endeksindeki o düşüşü, yük-, pardon, yükselişi sınırlandırdı. Euro dolardaki düşüşü yavaşlattı ve tekrar önemli bir ivme kazanım var. Evet, baktığımız zaman, e, kurumların iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde euro dolar paritesine ilişkin bir onlara yakınsayabilir şeklinde beklenti var. Ama dolar endeksinde hani yüz beşlerin altında net bir reaksiyon verebilmesi için yine biraz önceki söylediğime döneceğim. E C B tarafından güçlü mesajlar verilmesi lazım. Aksi takdirde kabaca uzun vadeli konjonktürde yüz yüz beş aralığı, biraz daha orta vadeli konjonktürde senin de bahsettiğin gibi yüz dört yüz beş aralığı en azından, e, gerçekten önemli ve bu bölgeler güçlü destek bölgeleri. Henüz trend değişmiş değil. E, pozitif bir reaksiyon uzun vadeli konjonktürde devam ediyor. Ha, belki kısa vadeli şunu vurgulayabiliriz. Hani yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın yer aldığı kabaca yüz altı seviyesi var. Hani yüz altıyı aşamazsa bir miktar aşağı yönlü reaksiyonlar izlenebilir ama yüz altının üzerinde bir kalıcı reaksiyon izlerse o zaman piyasa birden yukarı yönlü reaksiyonunu kuvvetlendirebilir. Bu da bu haftaki Amerikan üfe verisine daha fazla önemle dikkat etmemiz gerektiğini söyleyebiliriz.
Evet, G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret Ayyıldır'a değerli katkıları ve yorumları için çok teşekkür ediyoruz.